Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft serisine başlıyoruz. Evet arkadaşlar, Minecraft serisine başlıyoruz. Ve şu an tam tamına gerçek Minecraft'tayız. Artık eski Minecraft'lar unutuldu ve gerçekler başladı. Gördüğünüz gibi kurtlar ve işte bonus sandığımızda bunlar. Evet arkadaşlar, hemen topluyorum. Şöyle toplayayım. Evet arkadaşlar, şöyle meşaleleri alayım. Şimdi senin hiç uğraşacak mıyız? Evet arkadaşlar, bir gideyim. Bir elime baltamı alayım. Bir etrafımıza bakalım. Buzulların içindeyiz. O yüzden hemen bir ağaç kırmaya başlayalım. Şöyle kırıyorum. Evet arkadaşlar, kırmaya devam ediyoruz. Arkadaşlar bu seri bayağı sürecek. O yüzden kendinizi iyi hazırlayın. Şöyle arkadaşlar kırıyorum. Evet. Arkadaşlar evde kuş var ya, kuş sesi gelebilir. M sesi duydum. Aa, kurt. Ne? Gel bakayım. Küçük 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 küçük. Elinde ne var? Ağzında bir şey var. Gel küçük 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 küçük. Neyse, ben bunlardan bir tane eğitmeye çalışacağım. Evet arkadaşlar, ne kadar bulunuyor bizde şu anlık? Kendi envanterimizde 23 tane var. Hemen nereden? Buradan. Heh, buradan şöyle çevireyim.
Şöyle bir 8 tane kalsın. İnek de gördük. Çok güzel. Şimdi arkadaşlar tabii ki de en iyi ilk öncelik nedir? Crafting table. Bir tane crafting table. Bir sürü zaten var. Kendi sandığımızın içine geçelim. Crafting table'ı şöyle bir yer değiştirelim. Yanlış yer değiştirdim. Şöyle yer değiştirdim. İşte crafting table'ımızı yaptık. Şimdi yapacağımız iş ev yapmak. Ama ilk öncelikle şöyle bir kürek yapacağım ve buraları kazacağım. Baltayla kazıyorum. Evet arkadaşlar, burayı böyle kazıyorum. Seni kapatmamız lazım. Şunu da şuraya koyalım. Şu anlık bu kadar yer yeterli arkadaşlar. O yüzden buraya evimi kuracağım. Sadece gece geçirmelik veya kalıcı da yapabiliriz. Onu hiç şu an düşünmedim. Hemen ilk öncelikle odunlarımızı alalım ve yapıma başlayalım. Şöyle 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 4, 5, 5 olsun. Seni şuradan kıralım. Evet şimdi 5, 1, 2, 3, 4, 5 Möcük. Düşünüyorum. Yeter. Yüksek çıkmamız lazım. Evet şu anlık <clears throat> kalmadı.
Şöyle bir inelim. İki kişilik bir çatı, ay kapı yapayım. O yüzden şöyle bir, şöyle iki. Bunları da alıp sen çıkabilir misin? Şöyle koydum. Crafting table hemen bir çıkartayım. Şöyle şunu da şuraya koyalım. Bütün odunları da işleyeceğiz. Evet, bunlarla kapıyı farklı bir şekilde yaparız. Ve karma bir şey oldu. <clears throat> Ve ilk evimizi yaptık. Hayırlı uğurlu olsun. Şunu da şöyle değiştirerek bir buraya, bir buraya, bir tane de buraya koydum. Evet, ilk ev böyle. O zaman bir çıkayım. Ve aha, ne? Tilkiye bak. Gel lan buraya. Sen nasıl bir şeysin? Çok güzel. O zaman arkadaşlar hemen bir baltayla kıralım. Ne kadar 10 tane oldu, o zaman bir girelim içeri.
Oh, bayağı oldu. Şimdi şunlarla birlikte şunu şöyle yapalım. Nerede bizim sandığımız? Bir tane da iki tane sandık yapalım. Belki yetmez. Şunları alalım. Şunlarla yer değiştirelim. Şöyle koyalım. Evet arkadaşlar, bugünlük bu videomuzun sonuna geliyoruz. Takipte kalmayı unutmayın. Arkadaşlar, Minecraft'ın ilk bölümüydü. Ve ilk bölümüyle birlikte gece oldu ve biz de kendi evimizi yaptık. O yüzden hoşçakalın. Bay bay. Takip etmeyi unutmayın. Görüşürüz.